Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 36. Piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste çeşitli ölçü sayılarını göreceğiz ve Türk müziğinde usul denilen kavramı kısa bir giriş yapacağım, kısaca anlatacağım. Bir de Türk aksağı diye adlandırılan 5/8'lik ölçüyü anlatacağım. Müziğin çok önemli bir konusudur bu. 5/8'lik, 3/8'lik, 6/8'lik gibi kavramları gördüğünüzde neye göre uygulanıyor, neye göre çalınıyor ve piyanoda nasıl uygulanıyor, metronomla nasıl çalışılıyor, onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar daha önceki derslerde hep söyledim. 2 zamanlı, 3 zamanlı, 4 zamanlı parçalar diye söyledim. Bunların ne olduklarını kısa bir değineyim. Parçanın zamanı o parçanın karakterini oluşturuyor aslında. Mesela 3 zamanlı dediğimizde aklımıza ne geliyor? Vals gelir arkadaşlar. 3 zamanlı 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mesela Gülnihal şarkısı neydi? Vals ritminde. Yani 3 zamanlı söylemiştim, hatırlayın. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vals ritmi. Yani semaide demiştim. Şimdi 3 zamanlı, semai, vals bunlar ne? Farklı farklı konular, farklı farklı anlamlar. Tabii ki de hepsi de aynı anlam ifade etmiyor. 3 zamanlıyı ele alıyorum şimdi. Vals, semai, 3 zaman hepsi de soyut kavramlar. Bunları somutlaştırmak için neler yapılır diye düşündüm. Şöyle bir yol buldum. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi şu daireyi biz düşünelim ki 3 zaman verelim. Bunun ismi 3 zaman olsun. Şu dairenin ismi de örneğin semai olsun. Şu dairemizin ismi de vals olsun arkadaşlar. Birbirlerine çok benzeseler de neredeyse aynı şeyler gibi algılansa da aslında ortak yönlerinin olduğu gibi birbirlerinden de tamamen bağımsız bambaşka şeyler aslında bunlar. Yanlışıyla doğrusuyla belki bazıları kabul etmeyebilir ama ben bu şekilde bir somut tablo çizmek istedim. Bunları da şu şekilde isimlendirebiliriz arkadaşlar. Teorisi, Türk müziği teorisi, bu da Batı müziği teorisi diyebiliriz. Şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra da önce bu işin teori kısmına bir ele alalım. Batı müziği ve Türk müziğine de birazdan giriş yapacağım. Şimdi şu üçünü kafanızda bir şemalandırın. Gerekirse bir tane kağıt alın elinize. Bu üçünü bir liste yapın. Birazdan bu listeyi yavaş yavaş dolduracağız. Şimdi siliyorum.
Şimdi arkadaşlar teori dediğimiz yer, teori bakın adı üstünde teori. Bu işin ne diyeyim, matematiği. Matematiği diyelim, teorisi ya da metronomu. Metronomu da diyebiliriz. Metronomu da şuraya getirip koyuyorum. Şimdi müzikte zamanlar vardır arkadaşlar. Nasıl zamanlar vardır? Bir diye bir zaman olur mu? Mantık olarak düşünün. Bir. Bir diye bir zaman olmaz. O yüzden bizim mantıklı, estetik bir şeye ulaşmamız için bizim iki zamandan başlamamız lazım. Bu iki zaman ne? 1, 2, 1, 2. Bakın farkındaysanız iki zamanlı kendi içerisinde bir güçlü kuvveti var. Bir de zayıf zamanı var bakın. Bir güçlü zaman 1, 2 dediğimizde hafiften zayıf bir zaman var değil mi? 1, 2, 1, 2. Örneğin 3 zamanı örnek alalım. 3 zamanın da kuvvetli zamanı mantıklı olarak ne olur? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 gibi. İşte bu ikisi en temel zamandır arkadaşlar. Diğer farklı işte 4 dörtlük, 4 sekizlik, 2 dörtlük, 6 sekizlik, 9 16'lık, 9 sekizlik, 7 sekizlik, 5 sekizlik aklınıza ne gelirse gelsin. Bu temel iki zaman etrafında dolaşır durur. Bu iki temel zamanın birleşmesiyle oluşur diğerleri. Bizim öğrendiklerimizin içerisinde bir tane daha kaldı şimdiye kadar olanlar. O da 4 zamanlı arkadaşlar. Biz 2, 3 ve 4 zamanlıları şimdiye kadar derslerimizde işledik. Örneğin Türk Marşı, hani bildiğimiz var ya şu parça. Bu iki zamanlıdır arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 gibi gider. İki zamanlıdır. 3 zamanlı işte zaten vals. Ra, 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 ra. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 4 zamanlı da mesela marşlar. Marşlar da 2 zamanlı veya 4 zamanlıdır. 3 zamanlı marş olmaz. Genelde de 4 zamanlıdır bunlar. Mesela İstiklal Marşımız bizim 4 zamanlı. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye gider. 4 zamanlı. Neden 4 zamanlı olmaz mesela marş veyahut da vals neden 3 zamanlı olur? Bunları tartışalım biraz. Şimdi arkadaşlar örneğin şunu düşünün. Bir askeri kortej gidiyor. Önde işte çalgılar, üflemeliler, vurmalılar, arkada yürüyen askerler. Asker yürüyüşünü gözünüzde canlandırın. Şimdi bu asker yürüyüşü ya 2 zamanlı olur ya 4 zamanlı olur. 3 zamanda bir adım attığınızı düşünseniz, parmaklarımla adım attırayım mesela arkadaşlar. Marşlar sol ayakla başlar mesela. Solla başlıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ya da 4'tür değil mi? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 3 zamanlı marş olduğunu düşünsenize. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yani yürürken yürüyemez askerler. Ama valsi de 4 zamanlı yapamayız. Valsin de karakteristik özelliğidir bu. Çok soyut kavramlar olduğu için ne kadar sözle anlatılır bilemiyorum.
Şimdi gelelim bizim bu ders asıl konumuz olan 5 zamanlı terimine. 5 zamanlılık nedir? Şimdi işin teorik kısmı ve matematik ya da metronom kısmına geçelim. Batı müziği ve Türk müziği kısmına gelelim. Şimdi kafanızda kolay canlanması için önce Batı müziğinden örnek vereceğim. 2 zamanlı, 3 zamanlı, 4 zamanlı içerisinde genelde değişir. Tabi 12 zamanlılar, 9 zamanlılar, 6 zamanlılar var ama ben temelden bahsediyorum.
Batı müziğinde de zamanların kendi içerisinde isimleri var.
Aynı bu kırmızı, sarı, mavi renk gibi bir şeyden bahsediyorum ben.
Şu anda onları ayrıntılı olarak anlatmayacağım.
Yani genelde 2 zamanlı, 3 zamanlı, 4 zamanlıdır.
Zamanı geldiğinde, konusu geldiğinde eserleri öğrenirken zaten ayrıntılı olarak anlatacağım. Yoksa konu çok uzayacak şimdi. Mesela kısa örnek vereyim. Batı müziğinde 3 zamanlı dediğimizde menuet, saraband, 4 zamanlı dediğimizde alament, bu gibi terimler var. Dediğim gibi bunları ayrıntılı olarak bu derste anlatmayacağım. Geçelim şimdi.
Şimdi gelelim Türk müziğimize işte. Türk müziğinde ritim, usul, bunların da ne olduklarını birazdan anlatmaya çalışacağım. Aynı şeyler gibi algılansa da kesinlikle aynı şeyler değil. Şimdi Türk müziğinde şuraya yazayım arkadaşlar. Türk müziği zamanları. En temelde, bakın en temelde söylüyorum. Daha için ayrıntısına girersek tabii ki de çoğaltılabilir ama ben en temelden bahsediyorum. Bir, basit usul. İki de karma usul. En temelde Türk müziğindeki zamanlar ikiye ayrılır. Basit zamanlar, basit ölçüler, basit usuller. Karma zamanlar, karma ölçüler, karma usuller. Siz nasıl söylersiniz? Basit ve karma olarak öncelikle bir kafanızda ayırın. Bunu ayırdıktan sonra arkadaşlar, basitten örnek veriyorum şimdi bakın öncelikle. Basitin içerisinde iki tane usul var. Onlar da iki zamanlı, bir de 3 zamanlı. Bu kadar. Başka da yok. Şimdi ben geçen Gül Nihal şarkısını öğretirken oraya bir semai ismi yazdım. O semai nedir işte? Ben orada kısaca hızlı geçmek için parçanın ritmi dedim geçtim. Aslında orada ne kadar doğru söylesem de aslında yanlış söyledim. Ama ayrıntısına girmek istemediğim için ritim deyip geçtim. Şimdi birazcık ayrıntıya gireceğiz işte. Şimdi arkadaşlar 3 zamanlı dediğimizde Türk müziğinde hem genel kültür olsun hem de bu coğrafyada yaşadığımız için ve çalgı çalmaya başladığımız için de bunları bilin. Bunlar genelde Türk müziği çalgıları mesela bağlama, ud, kanun gibi çalgı derslerinde çok ayrıntılı işliyorlar. Ama ben piyanoda olsa bunu işlemek istedim. Bilmekten zarar gelmez, bilin. Asıl konumuz olan 5/8'lik konumuza geldiğimizde bunları öğrendiğimiz için onu çok daha iyi, çok daha kolay anlayacağız. Şimdi iki zamanlının adı arkadaşlar Nim Sofyan.
Bu iki zamanlı. İşte bizim zaman dediğimiz kavram şurada giriyor. Bakın iki zamanlı nim sofyan dediğimiz şey hep iki zamanlı olacak ya bakın. İki zamanlı. Biz müziklerin dizeyin en başında 2 dörtlük, 4 dörtlük, 3 dörtlük falan filan görüyoruz ya. İşte onların yazılma prensiplerini anlatıyorum bakın şimdi iyi dinleyin. İki zamanlı ya, burası iki zaman olacak mutlaka. Burası değişmeyecek. Altı ne olursa olsun. 8'lik de olabilir, dörtlük de olabilir, ikilik de olabilir. Mesela biz hep şimdiye kadar hangi ritim kalıbını gördük? Ölçü sayısını gördük. Hep iki dörtlüğü gördük. Yani biz aslında Türk müziğine göre hep Nim Sofyan görmüşüz iki dörtlükleri. Ama Batı müziğinde işte böyle bir şey yok. İki zamanlı iki dörtlük deyip geçiyorlar. Türk müziğinde var bunun ismi. İşte iki zamanlı olduğunu unutmayın. Nim Sofyan olduğunu genel kültür olur. Piyanoda çok fazla uygulamayacağız. 2 sekizlik, 2 dörtlük, 2 ikilik olduğu önemli değil. Şimdi 3 zamanlıya gelelim. Şimdi 3 zamanlının ismi de Semai arkadaşlar. İşte ben Gülnihal şarkısında Semai diye yazmıştım ya. İşte o bu. 3 zamanlı da ne? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi bunu da örneklerle vereyim. Şimdi 3 zamanlı dedik ya. 3 zamanlı örnek veriyorum bakın arkadaşlar. Yine 3, 3, 3 yazdım. İster bu 3 dörtlük olur. Bizim şimdiye kadar derslerde gördüğümüz 3 sekizlik olur. İster bu 3 16'lık olur. Hiç fark etmez. Bu arada 3 sekizlikte yakın zamanda işleyeceğimiz bir konu. Onu unutmayın. Batı müziğinde dediğim gibi semai diye bir şey yok. Bu Türk müziğinde geçerli. Tekrar söylüyorum size. Biz 3 dörtlük Türk müziğine göre semai olduğunu bilelim. Gülnihal, Dede Efendi, yani direkt Türk müziğiyle ilgili bir eser çaldığımız için bunu otomatik olarak biz kendi usul ismiyle nitelendiriyoruz. O da semai diyoruz işte. Demek oradaki semainin ismi o. Yani ritmin adı o. Şimdi gelelim karma usullere. Karma usulün en başına 4 zaman getirelim. 4 zamanlı, bayağı bizim 4 dörtlük dediğimiz şey. Bunun da ismi, Türk müziğindeki ismi Sofyan. Bu da aynı şekilde 4 4 4 zamanlı olacak. Altına ister 4 dörtlük yazın, ister 4 sekizlik, ister 4 tane de ikilik olsun. Biz de şimdiye kadar zaten hangisini gördük çoğunlukla? 4 dörtlük olanı gördük. 4 zamanlı Sofyan. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde sayacağız. Karma usul ismi nereden geliyor arkadaşlar? Hemen anlatayım. İki tane Nim Sofyan'ın, Nim Sofyan neydi? İki zamanlı değil miydi? İki tane Nim Sofyan'ın yan yana gelmesiyle 2 artı 2 4, yani 4 zaman yapıyor. Onun da ismi Sofyan oluyor işte. Zaten karma usul dediğimiz olay o işte. Basit usullerin bir araya gelerek oluşturduğu kalıplara karma usuller deniyor. Karma usul isminin nereden geldiğini birazdan daha ayrıntılı göstereceğim.
5 zamanlı, yani Türk müzik usulüne göre ismi Türk aksağı. Bunun ismi bu arkadaşlar. 5 zamanlının ismi Türk aksağı. Şimdi bu derste Türk aksağını işliyoruz, öğreniyoruz. Nasıl olduğunu, nasıl uygulandığını görüyoruz. Burayı siliyorum şimdi. Bu karma dediğimiz kavram, karma usul, karma ölçü dediğimiz kavram nereden geliyor onu anlatmaya çalışayım şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim basit usul vardı. Bir de karma vardı biliyorsunuz. Şimdi bu karma ismi nereden geliyor onu anlatayım size. 2 zamanlı ve 3 zamanlı basit usul 2 ve 3'ten oluşuyordu. Başka da usulü yoktu biliyorsunuz. Başka da zamanı yoktu. 2 veya 3. Türk müziğindeki o karma usul dediğimiz olaylar basit usullerin birleşmesiyle, yani 2 ile 3'ün kombinasyonlar şekilde arka arkaya sıralanmasıyla oluyor. Yani 5/8'lik, işte bugünkü öğreneceğimiz 5/8'lik nasıl? Önce ikili olan, sonra da üçlü olan geliyor. Bu da size 5/8'lik ritim yapıyor arkadaşlar işte. 1, 2, 1, 2, 3. Birazdan zaten göreceksiniz. Örneğin mesela hani hep duymuşsunuzdur 9/8'lik 9/8'lik parçalar diye. Özellikle düğünlerin vazgeçilmez parçalarıdır. Hani 9/8'lik çal falan filan derler ya hani. O 9/8'likte şöyle oluşuyor bakın. Yine dediğimiz gibi 2 ve 3'lü zamanı yazalım. 9/8'lik ilk önce 3 tane ikiliden, bir tane de üçlünün oluşmasıyla 9/8'lik oluyor işte arkadaşlar. Yani önce iki tane zaman 1 2 1 2 1 2, en sonunda da 1 2 3. Bakın şimdi 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3. Yani 9/8'lik bir tane parça aklınıza getirin siz mesela. İşte Cemilem türküsü, Cemile'min gezdiği veyahut da roman havaları biliyorsunuz. Şimdi telife girmesin, örnek vermeyeyim. İşte karma usul dediğimiz olay bu. Örnek mesela, madem örneğini vermeye başladım, size genel kültür olsun birazcık da. Karadeniz tarafına gidelim şimdi. Yine 2 ve 3'ü yazalım. Karadeniz ritmi de hani çay elinden öteye giderim. O türküde 7/8'lik arkadaşlar. 2 tane 2 zamanlı, yanına bir de 3 zaman ekleniyor. Eşittir 7 8'lik olacak. Bu da Karadeniz tavrıdır işte. Karadeniz müzikleri çok fazla bundadır. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Horondan da anlaşılacağı gibi yani horonun müziğidir aslında. Horonun ritmidir. Horon nasıl hızlıdır ya. Hızlı çalınır, hızlı söylenir biliyorsunuz. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2. İşte karma usul dediğimiz olay basit usulden geliyor. Basit usulün kendi içerisinde birleşmesiyle geliyor.
Şimdi şuraya Türk aksağı yazayım. 5 zamanlı olacak. Onu mutlaka öncelikle bilelim. 5 zamanlı. Yani 5, 5, 2 tane 5 yazayım buraya. İster 5 dörtlük, ister 5 sekizlik. Şunları daire içerisine alayım ki karışmasınlar. Şimdi arkadaşlar bizim göreceğimiz bugünkü 5 8'lik konusu. 5 dörtlüğü de göstereceğim azıcık. Batı müziğinde de 5 zamanlı var. Her zamanın Batı müziğinde de karşılığı var. Batı müziğinden ayrılan noktası ne? Şu. Anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Anlatması gerçekten zordur. Şimdi 5 8'liğe gelelim. 5 8'lik nasıl olacak? Arkadaşlar 8'lik neydi? 31. derste nota vuruş değerleri ve notanın isimleri, notanın adları olan bir tablo vermiştim. O tabloda 8'lik notanın, 4'lük notanın ne olduğunu açıklıyorum. Eğer o dersleri atladıysanız şu anda bu dersi anlamayabilirsiniz. 4'lük, 8'lik konusunu mantığınızda oturtmadıysanız 31. derse geçin. Sağ üstte çıkan linkten ulaşabilirsiniz. Bakın şu bir vuruşluk nota vardı ya, hani bir vuruşluk. Bunun adının dörtlük olduğunu o tablodan göreceksiniz. Ezberleyenleri tebrik ederim. 8'lik nota neydi arkadaşlar? İşte bak şuradaki 8 rakamının karşılığı olan nota neydi? Yarım vuruşluk değil mi? Yarım vuruşluk notaları da biz 8'lik diyorduk. 8'lik. İşte o da şu. Dörtlük de şu arkadaşlar işte. Şuradaki dörtlük. Şu alttaki rakamların şu 8'lik dörtlük olduklarını daha önceden de söylemiştim. Şimdi 5 tane 8'liğe gelelim. 5 tane 8'lik dediğimizde biz ne yapacağız? Şu 8'lik diye şu nota, yarım vuruşluk nota, üst püsküllü olan yukarıdan. 5 tane yapacağız değil mi matematik olarak? Yapayım. Şimdi bir ölçü içerisinde 5 tane 8'lik yaptık. Peki bunları nasıl sayacağız şimdi arkadaşlar? Nasıl uygulayacağız? Şimdi burayı siliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 diye yapabiliriz. İşte bu şekilde yaparsak karma usule uygun olmaz. Çünkü karma usulde neydi? İlk bir tane Nimsofyan yani 1, 2, ondan sonra da semai geliyor diye. O da 1, 2, 3 olan. Bunun ikisinin birleşmesiyle ne olur otomatik olarak? 1, 2, 1, 2, 3. Bu ikisini birleştirerek biz bunu oluşturuyoruz. Yoksa 1, 2, 3, 4, 5 yaparsak bu sefer batı müziğine kaçar. 1, 2, 1, 2, 3. İşte Türk aksağı denmesinin sebebi, asıl olayı bu işte. Şuranın güçlü zaman olmasından kaynaklı bakın. Şu birler var ya, şu birlerde biz daha kuvvetli vuruyoruz, daha kuvvetli çalıyoruz. Yani 1, 2 Nimsofyan, 1, 2, 3 Semai. Toplamında da 1, 2, 1, 2, 3. Usul dediğimiz şey zaten bizim sağ el, sol elin vurması. Onlara girmeyeceğim tabii de. Şimdi kuvvetli zaman neydi? 1, 2, 1, 2, 3. İşte Türk aksağı denmesinin sebebi bu arkadaşlar.
Divane aşık gibi de 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 divane a 1 2 1 2 3 dolaşırım 1 2 1 2 3. Bu şekilde sayılıyor işte. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 diyor. Genelde sayılmıyor. Dediğim gibi 1 2 1 2 3 diye sayılıyor. Bazı türkülerde bu üçlüğünün yeri yer değiştirebilir bakın. 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 diye olabilir. Türk müziğinde bunların yerleri değişebiliyor. Her türlü şekli alabiliyor. Şimdi metronomla uygularken şununla karıştırmayın bakın arkadaşlar. Şimdi bakın biz buna daha önceki derslerde 1 V şunlara da yan yana geldiklerinde de 2V diyorduk ya, yani V'yi diğer yarım vuruşa tamamlıyorduk ya. Hayır bakın bunlar da yarım vuruş ama bunlar da 1V, 2V, 3 diye yapmıyoruz. Niye? Birim vuruş, buradaki birim değer 8'lik olduğu için biz her bir metronom vuruşuna bakın, metronom vuracağım 1, 2, 1, 2, 3. Her metronom vuruşuna sanki daha öncesinde bir vuruşluk yaparmış gibi yapacağız. Çünkü aşağıya bizi 8'lik veriyor. 5 8'lik bakın. Her 8'lik bir metronom vuruşu. O yüzden biz her yarım vuruşluğa bir rakamına getiriyoruz. Şu aşağıda hani bir vuruşluk 1V, ondan sonra yarım vuruşluklar 2V diye. Bunu ne zaman yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada örneğin bakın. Şurada örnek göstereceğim. Mesela bakın buraya 16'lık geldi. Gördünüz mü? Şimdi burası nasıl 16'lık daha iyi anlayacaksınız şimdi. 1, 2, 1, 2V işte burada. 3 de buraya geliyor. Bakın gördünüz mü? Nerede V'yi ayırdık? 16'lık geldi ortaya. Yani çeyrek vuruşluk geldi. Burada dediğim gibi birim vuruş 8'lik oldu. Her metronom vuruşu 8'lik olduğu için biz 2V'yi 16'lık kullanıyoruz. Yani nasıl? 1, 2, 1, 2V, 1, 2, ta, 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 ta. O da şu işte. Divane a tarata bölüm var ya bakın. 1, 2, 1, 2 ve 3. 1, 2, 1, 2 ve 3. Da, ra, da, diri, di, da, diri, diri, dit, dit, tın, tan, tan, ta, ta, tan. İşte oralardaki kısımlar anlattığımı düşünüyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Şimdi Batı müziğinde de örneğin 5 dörtlük bir parça var. Bu dersin başında çaldığım Take Five şarkısı 5 zamanlıdır. Neden Türk aksağı değil? Niye bir Batı müziğine bunlara 5 zamanlıları Türk aksağı diyoruz da ona demiyoruz? Çünkü onun kuvvetli zamanları birinci zamanlarda. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. İşte bak biz burada 1, 2, 3, 4, 5 diye saydık mı? Hayır. 1, 2, 1, 2, 3 diye saydık. Ama Batı müziğindeki birazdan örnek vereceğim parçanın güçlü zamanı 1'de bakın.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3 şeklinde gidiyor. 5 zamanlı zaten take 5 isimden de anlaşılacağı gibi 5 kere vurarak oluyor. Eğer şurada 5'lik 5'in altında hangi rakam varsa biz metronomu ona göre uyduruyoruz. Mesela burada 5 dörtlük vardı işte. Biz metronomu bu parçada her dörtlük yani bir vuruşluğa göre yaptık. Ama orada 5'in altında 8 var. 8'likte her metronomda bir denk geliyor. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazarsınız. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.